Krokiyi koymuşsunuz. E krokiyi üst üste koyuyoruz. Siz zaten direnen, itiraz eden Akbelen'i falan yağmalamak istiyorsunuz. Oradaki zeytinlikleri ortadan kaldırmak istiyorsunuz. Teklifin on birinci maddesinin krokisi tam orası. Açık ve net bir şekilde orayı zeytinlik alandan arındırmak istiyorsunuz. Sadece burada yapmadınız. Bakın Afrin'de de yaptınız. Afrin'de de o çeteler gittiler. Oradaki zeytin ağaçlarını kökünden söktüler, götürdüler. Nedir sizin zeytin ağacıyla derdiniz? Özel bir husumetiniz mi var zeytin ağacına? Gerçekten merak ediyorum. Siz zeytin sevmiyor musunuz? Zeytin ağacı mı sevmiyorsunuz? Zeytinden gelen geliri mi sevmiyorsunuz? Nedir yani zeytin köylüsüyle zeytin üretimi yapanla derdiniz nedir? Nedir bu maden sevdanız? Yerin altını üstünü delip maden sahasına çevirmek istiyorsunuz. Ya siz de bu ülkede yaşıyorsunuz. Siz de her sabah zeytin yiyorsunuz. Halkımız belki en garibanını, küçük sel altısını yiyor. Siz birinci sınıfını yiyorsunuzdur yani. Ama ona rağmen bugün gelmişsiniz zeytin kırım yasasına el kaldırmaya çekiyorsunuz, çalışıyorsunuz. Her şeyi, her şeyi enerji, maden, para olarak göremeyiz arkadaşlar. Bu yanlış. Bu doğal, biz, biz doğanın efendisi değiliz. Biz insanlar doğanın bir parçasıyız. Doğayla uyumlu yaşadığımız sürece, doğaya uyum sağladığımız sürece bu döngüyü, bu ekosistem dönüşür değil ve devam eder. Bakın insanların galip geldiği her yerde hep beraber kaybediyoruz. Dünyanın sonu geliyor. Ekolojik iklim krizi bir taraftan, ekolojik yıkım bir taraftan, su sorunu, küresel su krizi bir taraftan, gıda arz güvenliği bir taraftan. Dünyanın başına gelebilecek bütün felaketlerin sorumlusu sorumsuz iktidarlar, sorumsuz devletler, halkı, yoksulu görmeyen anlayışlar sonucunda oldu. En büyük göç dalgaları savaş nedeniyle olmayacak. Su krizi nedeniyle, iklim krizi nedeniyle olacak. Neden? Çünkü bütün ormanlar yok ediliyor. Ekosistem tahrip ediliyor. Yeryüzünde dünya kadar canlı türü yok oluyor. Haberiniz var mı?